İlimden Medeniyete.
Merhaba kıymetli dinleyenlerim. Bir İlimden Medeniyete programında daha sizlerle beraber olmakta olan dolayı sevinçliyim, mutluyum. Üsküdar'daki Aşki Hazretlerinin zaten Üsküdar'da şey var ya, lakabı, konağı var. Bu kendi devrinde de meşhur olmuş. Devrin alim ve şairleri toplanır, sohbetler ederlerdi. Yani şimdi nereden nereye geldiğimizi söylemek birdenbire böyle kafam tabii geldi geçti. Söyleyeceğim, başka çare yok. O günün yaşlıları, ilim adamları, tecrübeli insanları bir ilim adamının, bir şairin konağında uzun uzun sohbetler ediyorlar. Ne sohbetleri? Canım helva sohbetleri ya. Ya arkadaş, sohbette bir ifade eden vardır, bir de istifade edeni vardır. Yani biri bir şey anlatır, öteki de ondan yararlanır. Mecbur kaldım bu kelimeyi kullanmaya. Yani istifade eder. Yoksa e, ne var ne yok? Şimdi buna ne diyorlar? Geyik diyorlar. Geyik. Ne yapıyorsunuz? Geyik yapıyoruz vallahi işte falan. Allah Allah. Geyiği nasıl yapıyorsunuz? Taştan mı, tahtadan mı? Geyik. Malum geyik. Resneli Niyazi'nin Osmanlı'ya Manastır dağlarında Başkaldırısı sırasında taburuyla beraber dağa çıkıp dağdaki o alın teriyle ekmeğini kazanan Müslümanlara Abdülhamit Han zamanında onlardan vergiyi alıyordu askerinin masrafı olarak. Devlet yerine koyuyordu kendini Manastır Dağı'nda. üç beş on köy, yirmi köy. Tabii şehre inemiyor. Benim de adım Musa ama o kadar değil demiş ya adam efendim. Şehre inemiyor. Alıp götürürler, post ederler ama dağda eh bu dağların kralı benim diyor. Efelik yapıyor. Askerlerden birisi bir yerde bir geyik yavrusu buluyorlar. Şimdi bizim Trakya'daki Yıldız Dağlarımızda da Balkan Dağları'nın Bulgaristan içerisine doğru giren kısmında da bol miktarda geyik de vardır, karaca da vardır. Hatta o karacalar böyle Demirköy'de falan sabahleyin kalktılar mıydı? Geceden susuyorlar. E anneleri de buzdolabına su koymadıysa ne gezer efendim? Onlar da yaşıyor, biz de yaşıyoruz. Biz buzdolabına muhtacız, çamaşır makinesine muhtacız, bulaşık makinesine muhtacız, ilaçlara muhtacız. Ama Allah Teala onları öyle yaratmış ki yarın ne yiyeceği yok, kileri yok. Geceden yemiş, yatmış, susamış, sabah namazı vaktinde suya inerler efendim. O kadar hoş giderler ki bakmaya kıyamazsınız. Bu gözler gördü de onun için söylüyorum. O aralarda yani Manastır tarafına doğru da Balkan Dağları'nın öbür ucunda geyikler bulunurdu. Tabii geyik yavrusu anası dolaşmaz. Ama avcı eline tüfeği alınca herhalde biraz insafı kalmıyor. Bir geyik gördü müydü bunun yavrusu var mı yok mu diye dişi geyik çekiyor vuruyor. Bu garibim de anasız kalmış. Yetim. Askerler de işte komanyalardan falan filan nasılsa köyden vergiler geliyor. Sadece nakdi vergi gelmiyor köyden. Ayni vergi de geliyor. Kuzular geliyor, kebaplar geliyor, tavuklar geliyor, tereyağlar geliyor. Niye? Niyazi Bey ya. Niyazi Bey, Balkan İmparatoru.
Geyik alışıyor. Askerlerin peşinde dolaşmaya başlıyor. Herkes seviyor. Niyazi Bey kendi bu devletine isyanını, hatta İslam aleminin bir halifesine isyanını da bir şekilde halkın gözünde meşrulaştırması lazım. Yani kendinde de bir uluhiyet anlatması lazım ki ya Niyazi Bey var ya, acayip ya, insanın kalbinden geçeni biliyormuş desinler. Şimdi bir iki böyle geyik tabur giderken bir tarafa başka bir yere sapıyor. Taburun gittiği yer önü bataklık geliyor. Geyiğin gittiği yer değil. Ha, Niyazi diyor ki bizim yolumuz doğru. Bu geyiği bize Allah-u Teala gönderdi. İta-i ilahidir. Bu geyik bize yol gösteriyor. Bütün yürüyüş kolundaki öncüsü, artçısı, yancısı hepsi tembihli. Geyiğe bakın. Geyik acık kafasını sallayıp kaşındı mıydı? Ha, bu tarafa gitmeyeceğiz, o tarafa gideceğiz diyorlar. İstanbul'a şayi oluyor. Niyazi Bey dağa çıkmış. Bir mübarek geyik, mübarek Niyazi Bey'e yol gösteriyormuş. Nasıl mübarekse Niyazi Bey, geyiğin gösterdiği yol. Olur mu? Olur, olmaz. Onu bilmem. İstanbul'dan eli boşlar, İttihatçıların bir kısmı oralara gidiyorlar. Ki bu geyiğin hikayesini gelip İstanbul'da anlatsınlar. İttihatçıları da manevi bir destek alıyoruz bakın biz. Allah geyik gönderdi. Yarın belki fil de gönderir desinler. Oraya geyik görmeye gidenler geliyorlar kahvehanelerde. Allah birin yanına bin katarak geyiği apayrı bir geyik yapıyorlar. Bir türlü bitmiyor. İşte bet bitmeyen ve boş laflara geyik bunun için söyleniyor. Sonra da aynı ittihatçılar bu mübarek bir geyiğin yol gösterdiğini söylediği, kendinin de mübarek olduğunu zanneden Resneli Niyazi Bey'i yine İttihatçılar Selanik iskelesinde takır takır vurdular.
Şimdi zamanımızın bazı siyasete soyunanları Abdülhamit Han devrini takliten bir şeyler söylemeye çalışıyorlar. Çok ayıp ediyorlar. Bir tane Resneli Niyazileri yok. Onun için de ne şehit oldu ne gazi, pisi pisine gitti Niyazi diye bir beyit yazıyor şairin birisi. O da kalmış bize. Evet. Şimdi burada o sohbetlerde bunlar da, bunlar da o sohbetler bir ilim meclisi idi. Şimdi korona zamanında, neyse ki korona çekildi gündemden. Korona zamanında o yaşlı başlı bilge diyeceğimiz kimselerin birçok kimse saçları ağarmış, adım atmakta zorlanıyorlar. Evlerin çatı katına kaçak yapılmış pencerelerden böyle tosuluya tosuluya zor geçip kumar oynamaya gidiyorlardı. Sen şimdi Osmanlı idaresini nasıl helva sohbeti dersin ya? Bir de kahve ikram ediyorsa kahve sohbeti. Çay ikram ediliyorsa çay sohbeti. Ya ilmin sohbeti olur arkadaş. Ama biz geldik, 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 geldik. Osmanlı'nın kurduğu medeniyetin son ürünleri çatı katında kumar oynamak için evini kiraya veren veya evini lokale çeviren yaşlı başlılara geldi. Yaşı gelmiş seksen adamı ya. Peki bu toplum, bu toplumdan hakikaten yani bu kadar yaşlısı bu hale gelmiş toplumdan cevher çıkar mı? Allah-u Teala dilerse çıkar. Ama adeti ilahi öyle ki zor çıkar. Çünkü ne ekersen onu biçersin. Çok şükür ki vatanını, milletini aşk ile sevip alabildiğine koşturan bir gençliğimiz de var, bir bölüm gençlik de. Yani hakikaten şu anda genç olamadığıma hayıflanıyorum. Keşke ben onların kervanına katılsaydım. Dünyaya, bir Türk dünyaya bedeldir. Al.
Dünyaya hesap veren Türkiye, dünyadan hesap soruyor. Birleşmiş Milletler beşten büyüktür diyor. Allah! Hesap da sormuyor. Hesabı kesiyor. Makbuza da imzayı çakıyor. Bu böyle olacak diyor. Herkes nasibini alıyor efendim. Ne yapalım? Biz de nasibimiz buymuş. Rahmetli Enver abi, sen bu bir böyle bir program yap. Osmanlı'nın ilim ve eğitim hayatıyla diye vefatlarından iki sene önce miydi, üç sene önce miydi? Bizim tarih sohbete bir kardeş daha böyle geldi. Allah-u Teala ganı ganı rahmet eylesin. Şimdi e, ömrünün sonuna doğru biraz da müreffeh bir hayat yaşadı. Yani rahat etti kimsenin eline bakmadan. Kanuni Sultan Süleyman Han'ın vefatından on sene sonra da bin beş yüz yetmiş altıda o da vefat etti. Kabri Rumeli Hisarı'ndadır deniyor. Şimdi bir menkıbemsi bir husus var, onu da söyleyip Aşki Hazretlerine bugünkü sohbetimizi inşallah bitireceğiz. bin beş yüz kırk sekizde Kanuni'nin, Kanuni Sultan Süleyman Han'ın Safevi seferinde, yani İran'da Safevi devleti hakimken olan seferde Tebriz, Van alındı. Aşki bu sefere tarih düşürdü. Akıbet payı tahtı saltanat mezhebi gibi bir sebat oldu. Yani o Rafizilik yolu gibi kendi saltanatları da heba oldu. Yine barı girana mihnetle bükülüp beli kat kat oldu. Hani Anadolu'da vardır ya bazı teyzeler, e, benim çocukluğumda vardı, şimdi bilemiyorum tabii. Böyle beli bükülmüş, rükû vaziyetini de geçmiş artık. Yani ikiye katlanmış gibi vücut. Neredeyse yani yüzü toprağa sürecek şekilde beli bükük giderlerdi efendim.
Beli onun için kat kat oldu diyor. Camı mergi tiğ tizi abın niçeler içti bir hayat oldu diye devam ediyor. Bunların manasını da şöyle iki satırla söyleyelim. Buradaki Rafizilerin efendim kanı şimdi Fırat Nehri gibi aktı gitti. Sonunda onların saltanatı, başkentleri de tıpkı tuttukları yol gibi çürük oldu. Eziyet yükünün ağırlığı ile yine bu Rafizilerin beli bükülüp kat kat oldu. Nicesi padişahın ölüm kadehi ile keskin kılıcının tadına bakıp dünyadan göçtüler. Bütün dünya bu fetih müjdesini söyleye söyleye dillerinde otlar bitti. Aşki ise bu fethin tarihini şöyle dedi. Padişah fili depince o şahmat oldu. Şimdi tabi burada satrançtaki bir şahmat, efendim e, fil, bunlar satranç tabirleri. Padişah efendime söyleyeyim fili depince, fili yürütünce şah mat oldu, yere serildi demiş. Kıymetli dinleyenlerim, bir İlimden Medeniyete programımızın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hoşça kalınız efendim.
İlimden Medeniyete.